Aa, gel buraya. Çocuklar boğuşmayı bırakın, hadi yemek hazır. Yemekleriniz soğuyacak. Evet çocuklar, anneniz haklı, hadi yemekleriniz soğuyacak. Çok güzel olmuş bu arada anneniz yemekleri. Foxy, burayı hatırladın mı aşkım? Mangle. Benimle evlenir misin? Evet. Evet, evlenirim. Aa, yaşasın. Aa! Hemen. Ne oldu? Ayağımı kırdım. Beni ağaçtan itti Johnny. Johnny? Ben yapmadım. Sen yaptın pislik. Evet. Ben yapmadım. Çocuklar sakin olun ya. Johnny bugün cezalı. Bir bakalım gerçekten kırılmış mı? Eğer kırılmışsa birkaç gün bekleyeceğiz. Ama burada. Bakalım. Gerçekten kırılmış. Birkaç aya geçer. Ya herhalde. İnşallah geçer. Amin. Mike, hadi meyve suyunu aldım. İçebilirsin rahat rahat. Teşekkür ederim annem. Portakal suyunu çok severim. Bir şey değil yavrum. Ha. Ama anne sus Johnny. Anne, kardeşinin bacağını kırdın, cezalısın. Bugünlük. Yarın da cezalısın hatta. Bıktım ya. Ben gidiyorum. Sürekli o şöyle diyor bak. Aynen böyle. Aynen şöyle böyle böyle. Mini mini mini. Mini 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 mini. Aynen öyle diyor. Sürekli dedikodu yapıyor. Pislik herif. İstifracı. İstifranın ne demek olduğunu bile bilmiyorum. Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Ben de ayağım kırık taklidi yapacağım. <laughs> Çok sinsiyim. Babamı çekmişim. Sağ ol anne. Aa! Ne oldu? Aman Allah'ım, sen de mi kırdın? Evet anneciğim, sandalyeden düştüm.
Çok canım acıyor. Neden sandalyeye çıktın ki? Hı? Ya dondurma! Woohoo! Eyvah. Johnny. Nereden ayağın kırık numarası yaptın? Evet Johnny. Neden yaptın? Bugün cezalısın. Hatta bugün sana asla televizyon yok. <laughs> Ha, tamam geliyorum. Tamam. Sen burada cezalısın. Geliyorum tatlım. Hı? Johnny mi? Karım mı? Johnny mi? Karım mı? Johnny mi? Johnny. Evet, Johnny'yi seçeceğim. Aa, bak oyuncağım ne güzel. Babam aldı. Çok sevindim. <laughs> Ha? Roxy de. Hangisini seçeyim? Roxy mi? Johnny mi? <laughs> Johnny ile konuşacağım. Johnny gel evlat, baba oğul bir konuşak seninle ya. İki rakı getir. Evet oğlum, şaka yaptım ama olsun. Arada böyle şeyler olur kardeş arasında tartışmalar. Annenin dediğine bakma, arada bir o beni dövüyor. Anne terliğiyle dövüyor. Ama baba, bana dondurma falan yasak artık. <laughs> Ben sana alırım. Ben sana alırım, tamam mı? Söz veriyorum. Tamam baba. <laughs> Gel gidelim. Hayatım, çocuğumuzun bir kolu kırıldı. Tekrardan. Bizim çocuklarımız işte. Bakmayın bakmayın. Ne güzel bir aileymiş böyle.